3. Selim'in amcası 1. Abdülhamit'ten farklı bir avantajı var. Bu avantaj şuydu. Bugün günümüzde de var böyle iş adamlık kılıklı çakallar. Bir bakıyorsun zamanında Mesut Yılmaz'ın yanındaymışlar. Sonra bakıyorsun Tansu Çiller'in yanındalar. Bir bakıyorsun efendim Tayyip Bey'in yanına geçmişler. 20 senedir onun yanındalar. Her inşaatın altında onlar çıkıyor. Her ihalenin altında onlar çıkıyor. Yani bunlar böyle ilkesiz, karaktersiz, şahsiyetsiz adamlar. Her çağda var böyle tipler. Bildiğin sırtlan sürüsü gibi, çakal sürüsü gibi bir güruh bunlar. 10 yıl içinde bu reformların tamamı bitti. Çok süratli bir şekilde bu reformlar kuruluyor. Fakat bu arada modern okullar kuruldu. Fransızca yabancı eğitim veriyor. Matematik, fizik, kimya okuyor çocuk. Felsefe okuyor. Tüm medreseler Şeyhülislamlığa bağlı normalde. Bunlar da Şeyhülislamlığa bağlı. Henüz ayrılmamış. Ama Şeyhülislamlık çok rahatsız bu eğitimlerden. Fokur fokur kaynamaya başlıyor. 3. Selim kendi yazdığı şarkı ve bestelerde yeni yeni makamlar icat ediyor. Türk sanat müziği makamları. Bir müesses nizam var, kurulu bir nizam var. O kurulu nizam sistemin değişmesini istemiyor. Mesela Şeyhülislamlık var, değişmesini istemiyor. Yeniçeri Ocağı var, kesinlikle sistemin değişmesini istemiyor. Çünkü o sistemden besleniyorlar. Onlar halinde memnun.